Aldım aldım aldım. Kıyı da aldım, ben de aldım. Balığımızı kurtaralım, zaten çıktı kepçeden. Aldım. Aldım aldım aldım.
Oho.
Büyük mü? Hadi sendeyiz. Hatta dur ben şunu çıkar. Arkadaşlar bugün Village. Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bu haftaki videomda, hatta bugünkü videomda sizlere lüfer avı hazırlamaya çalışacağım. Burası benim aktif lüfer aldığım bir bölge. Ve ben bugün sizlere lüfer avı yapmadan önce kullanacak olduğum sahtelerden biraz bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlar ben lüferde genelde Willy Superstar'ın 36 gram 18,5 santim olan modellerini kullanıyorum. Bakın şöyle bir palyonço rengi, çok efsane bir sahtedir. Ondan sonra bakın limon rengi. Bunlar C2 model arkadaşlar, batan model. İster dipten, ister orta sudan, ister yüzeyden çekebilirsiniz. Willy Superstar'ın birçok farklı renk seçeneği mevcut. Benim lüferde uzun maket kullanma amacım arkadaşlar. Bu sahteler 18,5 santim. Lüfer kafadan hamle yapan bir hayvan olduğu için maketlerimi çok rahat kesebiliyor. Ama bu tarzda uzun sahteler kullandığınız zaman biraz daha balığı kandırma olasılığını yükseliyor arkadaşlar. Ben de şimdi sizlere bununla ilgili çok güzel bir video hazırlamaya geldim. İnşallah siz de izlerken benim kadar keyif alırsınız. Herkese iyi seyirler. Al onu. Ben de atayım da. Eğer devam varsa belki ben de kandırırım. Eğer sürüyse buna da vurur. Eğer sürüdeyse vurmaz.
İçinden de geçti abi, buna vuracak gibi.
Ya vurur ona ya nasıl?
Türküler gibi ya.
Dur yavaş yavaş kaldırma. Kaldırma, bekle.
Bıraktı, bıraktı, bıraktı.
Sen havaya kaldırıyorsun ama. Oo bak patlattı orada. Aldım. Aldım aldım aldım. Sen kaçırdın, ben aldım. Gel bakalım. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Boyu da güzel. Abi bir yardım edecek misin bana? Vereceğim abi.
Dur lan.
Al.
Büyük ha.
O güzel ya. Bunun boyutu güzel. İyi paketlemiş onu zaten. Kaldır. Ah bir daha. Dur aman ha, bırakma yere. Yere bırakma dur. Arkadaşlar balığı paketlemişiz. Balığı güzel paketlemişiz ama şunu kafayı tutmam lazım benim. Yoksa bu ortalığın dumanını attıracak. Heh.
Şöyle arkadaşlar, sahtemiz Willy Superstar al yanaktı. Günün doğmasıyla birlikte bir tane paşamızı aldık. Ama kendini geri dolaştırdı bak. Ben iğneden kurtarıyorum arkadaşlar, o gidip iğneye geri takılıyor. Şu şekilde. Bu artık kofanaya dönmüş ufak ufak. Şöyle arkadaşlar, sabahımızın kısmeti. Aldın mı?
Aldım.
Ama kepçe yok.
Nerede?
Kepçe dolu.
Bakan iyi aldı.
O zaman bir dakika. Arkadaşlar bir tane Sercan abi yakaladı. Of, bu da Willy Superstar'ın şöyle yeşil rengiydi. Limon rengi. Al abi, eline sağlık. Aldı, helal. Sar sar, niye bırakıyorsun? Sarsana, üstüne balık, sen niye bıraktın ki onu? Sar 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 sar.
Ya bıraktı diye şey yapıyor.
Yok ya, taklaştı ya. Çok kaldırma havaya, kamışı ucunu yere indir. Heh, kamışı indirerek sar. Çok fazla havaya kaldırdın mı çok hareketli balık çırpınıyor. Heh. Dudağını uçutuyor ha. Yavaş yavaş kaldırma. Kaldırma. Tamam, üstüne sar. Heh.
Evet.
Şimdi videosunu alak. Şöyle arkadaşlar Sercan abim yakaladı. Bu sefer de Willy'nin şöyle limon rengi. Bir tane daha lüfer. Bunu ayıkla bakayım. Orası öyle. Aldım aldım aldım.
Aldım.
Kıyı da aldım, ben de aldım.
Aldım. Sürü geldi ha.
Sürü geldi ya, hayvan kıyıda zaten.
Aha, iyi abi.
Hoppa, ben aldım. Bir tane aldım arkadaşlar. Şu balığımızı kurtaralım, zaten çıktı kepçeden.
Haydi bakalım hadi de.
Bir dakika bekle. Seninkini alacağız şimdi. Şu balığımızı koyalım. Geldi mi? Dur, kaldırma. Ya al direkt. Misine ver. İp ver, ip ver, ip ver. İp ver biraz. Abi biraz ip aç da kamıştan tut.
Şunu açsana bir.
Kucağına al şöyle kovanın içine çıkarmaya çalış onu. Fena dolaştı arkadaşlar. Ben de limanın içine doğru atayım bakın biraz.
Ne oldu lan?
Aldım aldım da. Ne oldu buna böyle? Aldım arkadaşlar. Aldım aldım, evet. Şeymiş, kalama teyi açıkmış. Basınca da şey oldu. Makine boşa düştü. Kepçe alsana abi. Abi ucunda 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 ucunda. Hoppa. Bir tane daha.
Evet, lüferimizi aldık.
Bir tane daha kandırdık.
İki sene bir tane. Yok, öyle değildi.
Şu şekilde Willy Superstar'ın al yanak modeli arkadaşlar. Bir tane daha lüfer. Hayvan bir girdi aldık, bir çıktı aldık herhalde abi. Heh, aklıma geliyor benim. At. Aldım, bıraktı. Hadi bir daha. Aldım. Şimdi aldım. Geri bıraktı. Bu kadar olmaz ya. İki defa vurdu vurdu bıraktı.
Aldım. Şimdi aldım. Oo, bu iyi. Bu biraz daha iyi Sercan abi. Ah gitti. Gitti arkadaşlar. Çok ters açıda vurdum ya, tak etti şey makine. Oo, oynak var abi. Küçük küçük yemlik var.
Yapamıyorum. Aldım.
Aldın mı? Helal. Aldım, ben de aldım, bıraktı. Ben de aldım, bıraktı arkadaşlar.
Aldım.
Aldım. Ha bıraktı.
Kepçeyi aldılar.
Sen al kıyı atacağım. Hayvan girdi. Ben de şunu yapıştırayım bir tane. Hayvan girdi girdi. Heh, çok kaldırmadan öyle al abi.
Bir dakika.
Tamam geldim. Heh, çok kaldırma. Çok kaldırtma. Oo, bota girdi. Tamam. Abi sen kaldırtıyorsun, kaldırmasan ben alacağım.
Allah Allah.
Sen kepçeyi kaldırmıyorsun, şeyden çıkıyor. Al. Al al. Şöyle bir atışımızı yapalım. Yani buradan güzel bir şey vurduydu. Ama kaçırdık. Bakalım tekrar. Aldım. Aldım aldım aldım. Gel bakalım. Abi kepçeyi hemen çıkarman lazım. Ya da bakın pozisyonuna, olmazsa alırım elime. Eğer güzel oturmuşsa yok, alırım alırım onu. Of, of, of. Abi açılmıyor ki şu. Of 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 of. Of.
Abi sen al yanak neysin ya. Uçanı kaçanı yakalıyor arkadaşlar. Al yanak limon rengi. Devam et, devam et.
Bıraktı be.
Devam et, alır o yine.
Bırak.
Devam et, devam et. Sapıştır abi. Oo, şurada oynadı abi. Hadi be, atamadı ki. Tüh. Atamadı abi, burna salla, burna.
Nereye?
Burna burna en uca. En uçta oynadı.
Peki. Oo, kayaların üstüne gitti.
Heh, çok güzel düşürdün. Alman lazım şimdi. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Gel bakalım. Bak şimdi sen de alacaksın ha. Hayvanı da oyna. Aldın aldın ha, helal. Dur yavaş yavaş yavaş.
Oo, bu büyük Hakan.
Aa, dolaştırdık. Tüh. Dolaştı dolaştı.
Dolaşmadı, dolaşmadı.
Ha, bu benimkiymiş.
Lan kime dolaştı?
Tamam, bu benimkiymiş.
Belki büyük lan Hakan.
Tamam dur.
Hakan şunu tut lan. Mehmet de bizi seyretti. Hakan.
Heh.
Lüfer bu.
Ha?
Büyük.
Büyük mü?
Ha, büyük.
Hadi sendeyiz. Hatta dur ben şunu çıkarıp sen çekmeye devam et. Bekle abi.
Bu ne lan?
Heh.
Hiç vurmuyordu Hakan.
Ters saban tasma girdiyse vurmaz. Şunu çıkarım hemen sana geleceğim.
Aha. Önce vurmaya başladı ha.
Dur. Şöyle bir lüferimizi de aldık arkadaşlar. Dur, yavaş abi, sakin ol. Şimdi alacağım seni. Şu şeyi çıkarım. Dur bekle. Bekle, hiç acele etme, suda tut balığı. Heh. Tamam geldim geldim geldim, sakin ol. Suda tut, suda tut. Heh. Hoppa. Arkadaşlar bugün Willy coşuyor ya. Willy süperstar. Bırak bırak.
Hadi Hakan tut tut.
Arkadaşlar bugün Willy coşuyor. Şu an kaçıncı lüferimiz bilmiyorum. Sercan abi ilk defa lüfer avına getirmiştim. Bakın şurada gördüğünüz gibi nasibimizi kandırıyoruz. Daha güzelleri sizden olsun. Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Al abi. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Gerçekten bu sıcakta av yapmak çok zor. Çok adrenalin dolu bir av yaptık. Siz de videoda izlemişsinizdir. Lüfer avları gerçekten %50 %50 almakla kaçırmak arasında bir şey. Biz nihayet çok şükür kısmetimizi kandırdık. Tuttuğumuz balıkları şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Hani çok güzel lüferle kandırmaya başladık sabah suyunda. Bugünkü av vadim Sercan abimdi. İlk lüfer avında gerçekten güzel balıkla kandırdı. Sen ne diyorsun abi?
Hakan'a takılalım, balıkları yakalayalım.
<laughs> Allah'ına kurban ama arkanda güneş var, kapkara gözüktün. <laughs> Normalde beyaz tenli arkadaşlar, bu da esmer değil. <laughs> Tabi kullandığım saatlere de bakın burada. Palyonço ve limon rengini kullandım. Ben elimden geldiğince sizlere arkadaşlar bölgemizdeki en iyi iş yapan ürünleri, en doğru ekipmanı kullanarak sizlere video hazırlamaya çalışıyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de alt tarafa yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.